Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 3 like gelirse bu videonun ikincisi gelecek arkadaşlar. O zaman yani bu oynayacağımız yeni serinin adı Basketbol Arena arkadaşlar. Açıklamada linkini bulabilirsiniz. Oraya gidip indirebilirsiniz arkadaşlar. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Basketbol arenadayım arkadaşlar. Arayüzü böyle güzel bir oyun. Dediğim gibi kafa topu gelmesini istiyorsanız 3 like atın arkadaşlar. O zaman devam başlayalım. Şöyle bir kere oynaya basıyorum. Şöyle ben oyunun sesini biraz kısayım. Çok açılıyor. Evet, bizimki bu arkadaşlar, PJK Muhammed. Beni indir, yani arkadaş ekleyebilirsiniz. Bir tane atayım. Bol şans diyeyim. Şöyle oynayayım. Attı. Şimdi benim hatam ama. Gol, evet arkadaşlar, üçlük. Evet, attı. Evet, ben attım arkadaşlar şu an. Evet, ikimiz de atamıyoruz. Evet arkadaşlar, bu hata ben atacağım. Ve gol arkadaşlar, smaç. Ben yeniyorum. Evet arkadaşlar, smaçla gol. İşte bu kadar arkadaşlar. Yendik. İyi oyundu diyeyim. Çocuk güzel oynadı. Evet, kupa var arkadaşlar. Bu kupayı yerleşiyorsunuz kupalara. Evet, bir de çok reklam var arkadaşlar. Reklamları yani şunu ben açayım. 24 tane elmasım yok. 8 elmasım yok. Sıradaki maça geçelim arkadaşlar.
Evet buldu. Ne? 54 S ber değişik bir. Arkadaşlar bu maç bir dakika, bu maç iyi, bir dakika, bol şans de. Şimdi başla. Sayı arkadaşlar. Hop smaç, evet arkadaşlar. Bir şey yapamaz mı? Yine smaç arkadaşlar. Smaç attı. Yine basket arkadaşlar. Şimdi şuradan. Yine basket arkadaşlar. O attı. Olsun. Evet ben attım arkadaşlar. Ben attım. Ben attım arkadaşlar. İşte bu kadar. Smacı da bastım. Evet bu kadar işte arkadaşlar. İyi oyundu. Çok kolay. Ve birinci sıraya yükseldim arkadaşlar. İşte bu kadar. Bakın. Şu ortadaki neye benziyor? Bakın. Seyirciye benzeyen şey sizin kupanız. Normalde bakın şunu şimdi hemen göstereyim. Bakın şimdi şuradan menüye dönelim. Gördüğünüz bir kutu daha geldi. Şimdi seviye atladım, 15 elmas verdi. Şuradan bir geri çıkalım. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle. Önce şu 600'ü toplayacağım. Hadi arkadaşlar şansımıza güveniyoruz. Muhammed Çelik ailesi olarak bunu başaracağız. İnşallah bir karakter çıkacak. Bastım. Açılmadı arkadaşlar. Oyunun karakter mantığını söyleyeyim size. Şurada gördü, yok bu değil, bir dakika. Gelmeyen karakter. Bakayım. Bir dakika bu bakayım. Çaylak kartı kader. Ve ha, arkadaşlar evet bu bakın. Bu karakteri açabilmek için şurada gördüğünüz 12'yi full full doldurmanız gerekiyor. Doldurduğunuz zaman karakter geliyor.
Gördünüz mü kupam? Şu an bu kadar. Bakın 1250 kupada görünmezlik veriyormuş. Güç sandığı. Tamam. Güç değişik değişik şeyler veriyor. Kadir Koç veriyor. Kadir ne nadir sandık veriyor. Yani kaçıncı da nadir sandığı veriyor? 2250 kupada arkadaşlar. Bir daha tekrar geçelim. Şimdi tekrar maç yapmak istiyorum. Birinci sıradayım. Çok mutluyum. Buraya kadar kimse kolay kolay gelemez. Zor kupalar. Arkadaşlar fark atalım mı? Hadi atalım. O her türlü bizden iyi. Ama ben geçerim onu arkadaşlar. Aa, attı arkadaşlar. Ben de attım. O da attı. Ve smacı bastım arkadaşlar. Attı. Bu da attı arkadaşlar. Güçlüymüş bu ya. Şarını da attı. Evet arkadaşlar sayı yaptım şimdi. Şurada evet 10 13. Evet arkadaşlar 15. Şu an yeniyorum. Hayır attı. Arkadaşlar yenildim ya. Yani arasında o kadar fark yok ama olsun. Galibiyetimiz sıfırlandı. Eksi 10 kupa yedim. Kupam düştü. Şu an bakayım kim daha iyi arkadaşlar. İkimiz aynıyız. Aa. Arkadaşlar attı. Bu sayı arkadaşlar. Bakın. Attı. Evet arkadaşlar şu an yeniyoruz. Arkadaşlar attı, helal olsun. Atıyor arkadaşlar.
Ve attım arkadaşlar. Smacı da bastım arkadaşlar, işte böyle. Yine smaç. Evet arkadaşlar, yine zıpla. Arkadaşlar yine olmadı. Smacı bastı be, son dakika smaç bastı. Olsun arkadaşlar, yendik. İyi oyundu. Ya, reklam geldi arkadaşlar. Şu reklam bir gitsin. Gitti. Artı 100 daha kazandık ve sıradaki maça geçelim. Şu an 425 kupayız arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı yapmamıza. Şimdi bakayım arkadaşlar, o alır bizi galiba ama ben bundan daha güçlüsünü almıştım. Smaç. Arkadaşlar. Az kaldı arkadaşlar, işte bu. Sayı işte. Yine gol arkadaşlar. Yine gol. Yine smaç ve gol arkadaşlar. Yine attı ama olsun. Biz de atamadık. Smacı bastım arkadaşlar. Ve yine gol. Yine smaç, yine gol arkadaşlar. Yine bir gol. İşte bu kadar. Ve gol arkadaşlar. Yendik, çok güzeldi. İyi oyundu. Çok yani güzel oynadım. Artı 100. Bu sandığı alabilmek için aşağıdaki sandıklardan birini hemen açman gerekiyor. Ve sandık neymiş? Arkadaşlar açacak biri yok, açamıyorum. Ha, bir dakika, şurada hemen elması alalım arkadaşlar. Topla. Tamam, bakayım şimdi açabiliyor muyum birini? Bunu açabiliyorum. Arkadaşlar bir kutu daha açalım. Karakteri bekliyorum. Bastım. Ta diye çıktı. Ah, geliyor, karakter geliyor. My Pro kart arkadaşlar. 10 tane toplamam gerekiyor.
Bunu kaçta açıyorsun? Nadir sandık arkadaşlar. 48'de açıyorum. Şu elmas yerine bir bakayım. Kupanın nerede elmas var arkadaşlar? Burada var. Karakter falan vermiyor galiba arkadaşlar. 10.000 kupada elmas falan veriyor. Aynen, karakter yok. Yani bu oyunda Brawl Stars gibi aynı kupa kasması var. Ben bu oyunda çok güzel kupa kasarım. Çok güzel oynanıyor. Oyun güzel arkadaşlar. Şöyle ben bunu yenerim. Videoyu 15 dakika yapıp bitireceğim. Ve sayıyor arkadaşlar. Attı, helal olsun. Hop. Arkadaşlar yine attı. Arkadaşlar attı. Ama bunu atamaz. Bunu attı. Ben bunu da attım. Arkadaşlar bu ne? Hepsini attı. Yine attım arkadaşlar. Atma, atma. Yine attı arkadaşlar ya, yenildik. Galiba. Yenildik arkadaşlar, bu maç gitmez. Yenildim arkadaşlar. Galibiyetim yine sıfırlandı. Etti 4 arkadaşlar. Olmaz ki böyle. Eksi 25 kupa düştüm arkadaşlar. Çok kötü oldu ya. Şimdi rakibi bulsun arkadaşlar hemen. Rakibi bul. Aranıyor. Hala arıyor arkadaşlar. Seviyeyi arayarak arıyor. Ara hadi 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 hadi. Arkadaşlar galiba şu an kimse oyunda değil. Oyunda girmesini bekleyelim ve buldu. Rakip bulundu. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakayım arkadaşlar, yer bizi bu ya. Ama deneyelim bakalım.
Smaç'a bastım. Yine smaç bastım. Ve attım. Atamaz. Şuradan bir gol daha atayım arkadaşlar. Bir smaç daha bastım. Attı. Şuradan hemen bastım. Attı. Arkadaşlar şansa bala atıyor. Ve attım işte bu kadar. Yine attı. Bunu da attı. Yine attım daha doğrusu. Yani çok güzel bir oyun. Bir galibiyet ve 0,0 galibiyet olarak yendim. Buna gerek yok diyeceğim. Dur bunu da açalım. Jack geldi. Rooney geldi. Lee geldi. Ben bunun için elmasları biriktireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.